Hayatını iyiye doğru dönüştürmeye hazır mısın? 15 yıldır dünyanın birçok ülke ve şehrinden binlerce kişinin katıldığı kişisel gelişim ve farkındalık kamplarımız devam ediyor. Nisan ayı içerisinde Antalya'da gerçekleşecek olan kampımıza sen, ailen, arkadaşların, dilediğin herkese katılabilirsin. Bu kampta neler var biliyor musun? Bu kampta yazdığımız 12 tane kişisel gelişim kitabında vurgulamaya çalıştığımız teknikler, hayatımızı iyiye doğru dönüştürme, korkulardan arınma, enerjimizi yükseltme, daha iyi iletişim kendimizle, etrafımızdaki insanlarla ve bizi yaradanla. Evet, bu kampa tam 15 yıldır dünyanın birçok ülke ve şehrinden binlerce kişi katıldı. İçindeki korkuları, endişeleri, gelecek kaygılarını, geçmişte yaşadığın olayları, bunları şifalandırmak, arındırmak istiyorsan zaman senin zamanın. İyi düşün. Bu kampa adım at. Kendini ertelemekten vazgeç. Biz ailecek oradayız. Sen de hadi toplan ve gel. Sana detaylı link bırakıyorum. kamp.nefes21.com. Hadi bakalım. Buradan detayları alabilirsin. Zaman senin zamanın. Harekete geç ve haydi gel.